Mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Bizler de gelip bu öykülerinizi ekranlara taşımak isteriz. Evet sevgili izleyiciler, programımızın açılışında söylediğimiz gibi herkesin sorunu olan, günümüzde sadece erkeklerin değil kadınların da sorunu haline gelen saç sorunlarını konuşacağız ve bununla da ilgili uzman konuğumuz Sayın Nusret Çalışkan bizlerle. Eğer ki siz de diyorsanız bizim de saç sorunumuz var, 4780'e mesajlarınızı bekliyoruz. Evet Nusret Bey, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Evet Nusret Bey, herkesin sorunu saç sorunu. İsterseniz ilk başta sizi tanıyalım. Kim olduğunuzu öğrenelim ve daha sonrasında da saç sorunları nelermiş onlara bir kulak verelim ve çözümüne doğru yol kat edelim.
Teşekkür ederim. Nusret Çalışkan, evliyim, 3 çocuk babasıyım. Saç sorunlarından öte bir saç çözümleri merkezi olarak kendimizi addediyoruz.
Hı hı.
Çünkü artık saç sorun olmaktan bize göre çıktı.
Ama halen çağımızda ortak sıkıntı olarak söylüyorsunuz.
Çağımızın ortak bir sıkıntısı.
Erkekler saçlarım dökülüyor, kadınlarda da başladı artık aynı problemler ve bu doğrultuda da siz herhalde ihtiyaçtan yola çıkarak saç çözüm noktasında da onların ihtiyaçlarına karşılık vermeye başladınız.
Evet, tabii her gün onlarca bu konudan muzdarip olan danışanlarımızla karşılaşıyoruz ve bizim işimiz bunlara çözüm üretebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi saç malumunuz keratinden oluşan bir maddedir. Artık son dönemlerde biz şunu görüyoruz, insanlar paralarını kaybediyorlar ve hayatlarında farklı değişik şeylerden mahrum bırakılıyorlar ama bunlar da en çok üzüldükleri, kaybettiklerinden sonra üzüldükleri şey <clears throat> saçları diye düşünüyorum. Tabii sadece normal dökülmelerin yanında biz tedaviden diyorlar, yani kemoterapi hastalarına yönelik çalışmalarımız da var.
Hı hı.
Hastalıktan mütevellit dökülmelerden dolayı zaman zaman tabii çok böyle mutsuz olan insanlarla da karşılaşıyoruz.
Çünkü aslında saçımız, ekrandaki vizyonumuz, yüzümüz, her şeyimiz.
Tabii bunu kaybettikten sonra anlıyorsunuz. Şimdi bana sordukları zaman hani protez saç nedir diye, ben diyorum ki son 100 yılın en güzel icadıdır. Hatta bir moral deposudur.
Hı hı.
Ben de bir protez kullanıcısıyım aynı zamanda. Bunun nimetinin ne olduğunu çok iyi bilenlerdenim.
Şimdi ekranlar başındaki izleyicilerimiz de merak edecektir muhakkak ki protez saç dendiğinde perukla karıştırma olayı çok fazla oluyor.
Kesinlikle.
İsterseniz onun ayrımını yapar mısınız?
Protez saç %100 insan saçı. Öncelikle bize danışanlarımızın bir saç analizlerini yaparız.
Hı hı.
Seyrelen bölgenin kalıbını alırız. Buna saç numunesi Evet.
Şu anda da ekranları da zaten gösteriyoruz.
Saç numunesi eklenir, yurt dışına gönderilir.
Hı hı.
Hava ve su geçiren bir lace tabakası üzerine ekim yapılır, gelir. Biz burada kişinin beklentilerine göre kesimini yaparız. Protez saçı kullanmaya başladıktan sonra sosyal hayatında hiçbir surette bir kısıtlama getirmiyoruz.
Hı hı.
Normal şekilde hayatına devam ediyor. Hava ve su geçiriyor. Spor yapabiliyor. Çünkü bizim profesyonel futbol oynayan müşterilerimiz var, hizmet verdiğimiz insanlarımız var.
Hı hı.
Her gün spora devam eden danışanlarımız var. Yani hiçbir şekilde insan hayatına bir kısıtlama getirmiyor bu. Tabii perukla bu anlamda kesinlikle karıştırmaması gerekiyor. İstediği gibi duşunu alabiliyor. İstediği gibi şekil verebiliyor.
Peki o oraya herhangi bir maddeyle mi yapıştırılıyor?
Tabii cilde duyarlı yapıştırıcılarla illa tamamen bir son dönemde farklı bir çıkış yaptık.
Hı hı.
Yapıştırıcıyla illa oraya monte edilecek diye bir şey yok.
Hı hı.
Kişinin kullanım durumuna göre, beklentilerine göre uygulama yapıyoruz ama ana hatlarıyla evet cilde duyarlı yapıştırıcılarla monte ediyoruz.
Peki bunu kullanan müşterileriniz herhangi bir sorunla karşılaşabiliyorlar mı? Yani yan etkisi var mı?
Şimdi protez saç yeni bir şey değil.
Hı hı.
Yaklaşık dünyada 50 yıldır hatta 60 yıldır kullanılan bir yöntem. Aslında ilk Amerika'da film setlerinde kullanılmak üzere tasarlanmıştı. Hani saçlı saçsız görüntüleri vermek için. Daha sonra bir bakıldı ki insanların bu ihtiyacı imiş. Dolayısıyla bütün dünyaya yayıldı. Biz de yaklaşık Türkiye'de 17-18 yıldır hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde yan etkisi yok. Çünkü orada kullanılan bütün materyaller ciddi denetimlerden geçiyor.
Hı hı.
Yani FDA'nin onayı alınmayan hiçbir ürünü biz kullanmayız. Kesinlikle. Bu anlamda öyle bir sıkıntı biz hiç yaşamadık.
Peki şunu düşünebilir izleyicilerimiz, özellikle de erkek seyircilerimiz saç sorunu olan. Aman çok zordur onun bakımı, işte uğraşılmaz, iş var, güç var. Peki bakımında herhangi bir zorluk var mı?
Şimdi normal şartlarda zaten kişi saçına bakıyorsa protez saçı artı bir bakım yapmasına gerek yok.
Hı hı.
İstediği ürünü kullanabiliyor. Ama artık saçlarını taramasından acizse ona söyleyecek bir sözümüz yok.
Yani şekili kendisi istediği gibi yaptırabilir, kesimi kendi istediği tarzda yaptırabilir.
Çok özel bir şey, abartılı. Tabii, kesinlikle. Kesinlikle.
Bunların hepsi mümkün değil mi?
Tabii. Şimdi %100 insan saçı olduğundan dolayı ve biz tabii özel siparişlerle bunları gönderiyoruz.
Hı hı.
Her tarafa taranabilir nitelikte siparişlerimizi geçiyoruz. Dolayısıyla kişinin özgürce tarama ve şekil verme hakkını da kendisine iade etmiş oluyoruz.
Peki hastalarınız arasında ya da hastalarınız demeyelim, müşterilerinizin arasında bayanlar mevcut mu?
Yaklaşık müşteri profilimizin %20, %30'unu bayanlar oluşturuyor, evet.
Hı hı. Hı hı. Peki bunlar genellikle kemoterapi hastaları ya da herhangi bir rahatsızlık sonucu saçları dökülmüş kişiler mi?
Yaklaşık olarak o %30'un %5'i veya 10'unu zaman zaman kemoterapi hastaları oluşturuyor ki bizi de çok etkileyen bir kesim burası. Zaten o mevcut hastalıkla boğuşarak hayatını devam ettirmek zorunda kalıyor. Bir de o arada saçlarını kaybetmiş olması ciddi anlamda o kişiyi bir negatif düşünmeye doğru itiyor. İnanın protez saçı kullanmaya başladıktan sonra biz hastalığını unutan kişilerle çok karşılaşıyoruz.
Aslında moral depolama merkezi diyebilir miyiz size?
Unutturdunuz bana diyor. Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Şimdi ben yani reklam olsun, abartı olsun diye kesinlikle söylemiyorum. Hani zaman zaman protez saçın bir bakımı var. Bizim merkezlerimizde ayda bir gelirler bizim müşterilerimiz. Protez saç kafasından çıkarılır. Diğer kuaförlük hizmetleri de verildikten sonra tekrar kafasına yerleştirilir. Ben böyle bir bakımı yaptırırken inanın aynanın karşısında o saçsız halimi samimiyetle söylüyorum, tahammül edemiyorum.
Siz de bir protez kullanıcısınız.
Ben aynı zamanda HDC firmasının sahibiyim. Aynı zamanda da evet bir müşterisiyim.
Peki müşteri profiliniz genelde hangi kesimden oluşuyor? Yani ünlüler var dediniz, tanınmış insanlar var dediniz. Eğer ki sizler için mahsuru yoksa bunların isimlerini alabilir miyiz ki ekranları başındaki izleyicilerimiz de öğrenmiş olurlar.
Evet. Şimdi önce eyvallah, eyvallah.
Biraz da işin magazinsel boyutuna kalalım.
9 yaşından şu an öyle zannediyorum en son 85 yaşına kadar bir müşteri yaş profili anlamında 9 ila 85 yaş arasında bir yaş profilimiz var.
9 yaşına dair müşterileriniz var.
Var, var. O yavrumuz bir yangından dolayı bir kaza geçirmişti. Dolayısıyla saçları bayağı bir kafa derisi tahrip olmuştu. Biz buna protez saç yaptık. Bu bir. İkincisi zaten normal seyrelmeler yoluyla bize danışanlarımızın oluşturduğu bir profil. Yani 85 yaş grubu. Bunun haricinde her kesimden, her meslek grubundan, her gelir grubundan kişilere hitap ediyoruz. Biz tamamen böyle zenginlere hitap etmiyoruz. Yani
Medya camiasında tanınmış isimleri müşteri portföyünüzde olduğunu biliyoruz.
var. Şimdi şöyle bir adını burada zikredeceğimiz müşteri profilimiz var ki bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi müşterilerin gizliliği. Yani kesinlikle, çünkü bizim zaten bakım merkezlerimiz de ona göre tanzim edilmiştir. Bize bakıma gelen kişi hiçbir başka kimseyi göremez. Direkt odasına alınır ve hiç kimse onu bir şekilde onu görmesi mümkün değil. Hatta sadece ilgili personel bakımına girer çıkar. Onun haricinde hiç kimse.
Yani gizlilik de son derece önemli anladığımız kadarıyla.
Kesinlikle bu çok önemli. Tabii herkesin yakından tanıdığı Mim Kemal Öke hocamız ki bizim çok gurur duyduğumuz sanat medya dünyasından Reha Yeprem, Asım Yıldırım Bey, ondan sonra sanat dünyasından yine Mahmut Hekimoğlu, Fatih Ürek, Spor camiasından Evren Turan, evet o da bizim, evet.
Oo evet, ünlü profesörümüz, evet. Fatih Ürek'in de mi saçları protez yoksa Nusret Bey? Öğrenmiş olduk bizler de buradan.
Evet.
Aslında baktığınız zaman fazla da belli olmayan bir yöntem. Peki ben şunu öğrenmek istiyorum. Bugün Dünya Kadınlar Günü 8 Mart ve ekranları başında izleyen annelerimiz vardır, engelli kadınlarımız vardır. Ben siz hazır gelmişken isterseniz onlara bir hediye almak isterim onlar adına.
Ben de öncelikle <laughs> bütün dünyanın ittifakla kabul ettiği hanımların bu Kadınlar Günü'nü özellikle ben de kutluyorum.
Aslında tek günde hatırlamamak gerekiyor ama
Artık o da işin bir tarafı da ne hikmetse hep o gün bu tür şeyleri biz de her gün hatırlanmaması lazım ama ne yapalım, o da bugün hatırlanıyor. Biz aslında her gün hatırlıyoruz. Ben de bu çok özel günlerini tebrik ediyorum. Bu arada hani bizde bir töremizde bir adet vardır. Bir yere giderken bir hediye getirilir. Biz de işimiz gereği sizin de uygun göreceğiniz, artık mesaj hattıyla mı mailler yoluyla mı bilemiyorum. Onun takdirini size ben bırakıyorum.
o zaman buradan duyurusunu yapalım. Saç sorununuz varsa efendim Umut yazıp boşluk bırakıyorsunuz. 47.80'e mesajlarınızı gönderiyorsunuz. Bizler de tespit edip o saç sorununuzu kökten çözüyoruz.
Sizin uygun görebileceğiniz bir arkadaşımıza buradan bir protez saç hediye etmek istiyorum. Bir yıllık bakımı ile birlikte böyle bir hediyemiz olacak size, kabul buyurursanız.
O çok güzel bir jest oldu.
Evet.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Peki Nusret Bey, şimdi herkesin aklına takılacak bir konu vardır muhakkak ki. Dinen caiz midir?
Şimdi hava ve su geçirdiğinden dolayı sistem aşağıya su geçmeme gibi bir lüksü yok bunun.
Hı hı.
Kesinlikle caiz olduğunu biz fetvasını da aldık. Yalnız şunu söyleyeyim, bize gelen insanlarımız çok bilinçli geliyorlar.
Hı hı.
Gerek sağlık anlamında olsun, gerek dini boyutuyla ilgili inanın her biri çok ciddi araştırmalardan sonra bize geliyorlar. Bu anlamda kesinlikle bir sıkıntı yok. Çünkü çok farklı uygulama yöntemleri de var. Yani mühim olan işte o boy abdestini kastediyoruz. Boy abdesti alırken mutmain olmanız esas olan.
Hı hı.
Onun ben de o noktada çok önem veren bir insanım. Dolayısıyla su geçirme noktasında kesinlikle bir sıkıntı yok. Arzu edildiği takdirde kişi kendisi de zaten bakımını yapabildiğinden dolayı o tür durumlarda çıkarıp duşunu dahi alabilir. Velev ki normal şartlarda da zaten su geçiriyor, böyle bir sıkıntımız yok.
Peki Türkiye'nin her yerinden muhakkak ki müşteri kitleniz vardır. Şu anda belki bizi çok uzaklarda, doğunun en ücra köşesinde izleyen bir izleyicimiz vardır ve saç sorunu vardır. Onlar bayilerinize ulaşabilirler mi? Yani hangi bölgelerde bayileriniz mevcut?
Şimdi biz 17 yıllık bir firmayız.
Hı hı.
İstanbul'da 3 noktadayız. Evet, Türkiye'nin birçok yerinde bayiliklerimiz var. İstanbul'da Levent, Bakırköy, Altunizade, İstanbul dışında Bursa, Eskişehir, Bilecik, İzmir, Adana, Ankara, Urfa, Antalya, zannederim hepsi Denizli bir de şubelerimiz var.
Hı hı.
Bizim zaman zaman tabii gazetede ilanlarımız oluyor. Kendimizi tanıtan, bu yıllardır böyle devam ediyor. Şimdi ihtiyacı olan kişiler bu bayilerimizin bulunduğu merkezlerimize telefon açıyorlar ve randevu alınıyor.
Hı hı.
Zaten usul böyle yürüyor bizde. Önce gidiyor bu merkezlerimize bir saç analizi yapılıyor. Ki biz bu noktada eğitime çok önem veren bir firmayız. Kesinlikle o bayi arkadaşlarımız ve çalışanlarımızla birlikte, hatta kurumsal kimliğimizin altına misyonumuz, vizyonumuz bölümüne HDC ailesi dedik. Hakikaten çalışanımız
Çünkü tam bir aile gibisiniz.
ve danışanlarımızla biz bir aileyiz.
Hı hı.
Yani müşteri olarak biz samimiyetle söyleyeyim hiç kimseyi göremiyoruz. Çünkü yıllardır bir dostluk kurmuşuz.
Şu anda bir soru gelmiş Nusret Bey.
Evet.
İsterseniz sormak isterim. Saç mezoterapisi hakkında bilgi verir misiniz? Güzellik merkezlerinde de yaptırılabilir mi? İlacın içeriği konusunda nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi tabii saç mezoterapisi etkili ve yetkili yerlerde yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Mutlaka bir doktor, bizim tabii işimiz değil, biz böyle bir şey yapmıyoruz. Uzman doktorlar tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Yapmıyoruz ama bize danışanlarımıza bu noktada biz yardımcı da olabiliyoruz. Bizleri ararlarsa bu noktada bizim de güvenebileceğimiz merkezlere yönlendirme imkanımız var.
Peki bir sorumuz daha var. Kemoterapi hastalarında herhangi bir yan etkisi var mı diye soruyor.
Bakın sistem zaten başlı başına hakikaten böyle kendi kendini sigortalıyor.
Hı hı.
Şimdi ben de bir kullanıcıyım. Yani bana kullanılan materyalle o kemoterapi hastalarına kullanan arasında hiçbir fark yok. Herkesi sanki böyle kemoterapi hastası gibi görüyoruz demeyeceğim de o hassasiyetle yaklaştığımızdan dolayı hiçbir şekilde cildimize bir zararı yok bunun.
Hı hı.
Öyle bir şey olmuş olsa zaten 50 yıldır dünyada kullanılan başarılı bir yöntem olarak karşımıza çıkmazdı. Yani 50 sene önce çıktığında tabii bu kadar gelişmiş değildi.
Hı hı.
Bugün kat edilen, gelinen noktada hani ciddi anlamda bir uçurum var. Gerek materyallerin inceliği, doğallığı anlamında çok başarılı şeyler, işlemler yapıyoruz biz. Bir defa sağlık noktasında asla, asla bir şüpheler olmasın.
Hı hı.